Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evde sıcağım var. Bir de dışarı
Bu videomu ben
Bugün
sırada işaretlerim var.
çekeyim mi? Sen yapmışsın gibi.
İçeri kazacaktım, sıcaktan darlandım, çıktım geldim.
Hı, hadi.
Dedim akşam serinle kazar.
Yapayım mı?
videodayız.
Ha, evin yanını çimen sarmış idi de.
Biliyordum ki videoda olduğunu.
Bir otunu kestim. Bir çimenini kazıttım dibinin çokunu.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar garip bir video oldu.
Ondan sonra tekrardan bir daha kazdım.
Neyse, herkese merhaba arkadaşlar.
Üç defa elden geçirdim.
Bugün sizlerle birlikte
Ancak meydana geldi. Lahana tohumları onlar da bıraktım
neydi?
Ela.
dedim lahana da olsun ha.
Ela yaptı bana.
Arkadaşlar Rüya'nın arkadaşı Ela.
Şurada deponun yanındakini kırmasını fidan tutmuş gittim Gülcan'ın getirdi.
Okul arkadaşım bana yaptı arkadaşlar. Daha doğrusu bana arkadaşlar kendi kalemiyle nasıl çıkacak böyle yapmıştı ama ben onu tabii ki sulu boyayla batırdım yanlışlıkla.
Onlar bir şey yemiyor. Hani buralar çay taşıdı da gördü onu. Bir şey değil, tepelerini yemiyor. Dedim hani lahanam vardı, onlar da girdi yedi orayı.
Mum vardı değil mi?
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
Tepesini yemişti.
Ela'nın yaptığını gösterelim.
Ya o Ela'nın yaptığı değil.
Bu sene lahanam yok ha.
Arkasından kopyası çıktı, ben yaptım.
Evin altına diktim, onlar da hiç meylemeyi durduğu gibi duruyor.
Ha.
Nasıl diktiysem öyle duruyor.
Yani şöyle göstermeye çalıştım.
Toprak bile sertli duruyor.
Bir tane daha da yaptım.
Ondan mı, vitaminsizz midir?
Oha, bu çok tatlı.
Çöpü de attım billahi.
Sen daha hebirini göreceksin. Hebirin o kadar güzel renkleri var ki.
Olamadılar diye.
Aa, bu çok tatlı.
Arkadaşlar şu yazıyı bir oku hemen. Bir saniye.
Hemen okuyorum arkadaşlar. KuromieğlenceliTV abone ol, like at, bildirimler aç.
Hacer kocası gördüm.
Buradaki her şeyi 5 saniye.
Yok.
Arkadaşlar bu sefer 10 saniye olsun.
Sormadım, bilmiyorum.
10 saniye içinde yapabilirsiniz.
Ben Nurullah'a soruydum hep.
Siz süpermensiniz arkadaşlar.
Hacer'in kocasını sormadım.
Ya da 5 saniye olsun.
Gelse derdi Hacer geldi diye.
Arkadaşlar eğer yapabilirseniz
Hacer sormadı, gelmedi.
Hacer'le ne zaman tanıştığını
süpermensiniz. Hadi. 5,
5,
Nurullah çuval çıktı
4,
4,
da
3, 2,
3, 2,
aşağılarına.
1, 0.
1, 0.
Bir ameliyat oldu diye oralarını.
<clears throat> Bunu da ben...
Aa, bu çok tatlı.
Ya göstersene.
Şimdi doktor şey vermiş, antibiyotik artı
Şöyle arkadaşlar.
Senin olsun mu?
Bir küçük küçüldüler ama diye
Çok güzel.
Benim mi?
gitmediler.
Çok tatlı.
Sana yaptırdım çünkü üstünde rüya falan böyle KuromieğlenceliTV falan yazıyor ya.
Bakalım kaynağı oldular, oturamadı, yatamadı.
Bu çok tatlı.
Gittiler doktora, doktor bulamadılar.
Evet arkadaşlar, kapatalım videoyu hadi.
Ondan sonra geldiler bir daha gittiler tekrar bir
Abone olmayı,
Bir
daha.
like at.
saniye.
Yine sıra bulamayırlar, dolu.
Arkadaşlar yorumlara neyse videosu izlesin istiyorlar diye yazsınlar ya.
Ondan sonra Hacer demiş öyle böyle bizim acil darlığımız var demiş.
Ben yine video üretmek istiyorum. Anladın mı?
Sonra doktor demiş ya bu hastalar bitene kadar bekleyin
Arkadaşlar şöyle topluluktan paylaşacağım.
Ne?
Bakalım.
demiş.
Yok.
En sonunda bakacağım ona.
En çok hangi video istenecek?
Yok, ben ayarlayacağım arkadaşlar.
Öyle bir hastalar girmişler içeri.
Topluluk'a gidin. Oradan hangi istediğiniz şeye anket yapacağım böyle.
Hacer demiş nereden ileri geliyor bu? Bir daha da ameliyat oldu bu.
Ona tıklayacaksınız. Yorumları da yazabilirsiniz.
Demiş o kendi bünyesinden dedi.
Tamam.
Abone olmayı, like atmayı.
Kaynaklanıyor dedi. Bir şeyden ileri gelmeyeceğine bir şey diyemem dedi.
Ha, şey videosu çekeceğiz, tamam. Like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Kendi kendine oluyor.
Sivit değil mi?
Ding dong.
Sizi seviyoruz.
Galiba.
O şey sivit.
Hoşçakalın.